Fora da condição dele, mas mesmo assim teve muito bem, alguma dificuldade às vezes em situações de velocidade, mas é normal.
Şu anda Fenerbahçe'nin yabancı sınırı sebebiyle kontenjanı dolu. Dolayısıyla birini transfer edebilmemiz veya birini listeye yazdırabilmemiz için yazılmış olan oyunculardan birinin gitmesi gerekiyor.
Vamos ver o que é que a gente vai conseguir nesta abertura do mercado.
Bu da kolay bir durum değil.
Agora, a situação não está fácil, não é?
Lemos bugün maçta oynadı. Çünkü o pozisyonda elimizde çok da fazla çözüm yok şu anda.
Tens Bruma, como disse, bem de fora, Lemos de fora, mas para entrar estes dois estrangeiros têm que sair outros dois estrangeiros.
İki tane genç oyuncumuz da vardı, Yusuf ve Yiğit. Lemos yaklaşık 5 aydır oynamıyordu.
E até ao momento não encontramos solução para isso.
Ama bugün iyi bir oyun sergilediğini düşünüyorum. Tabii ki zaman zaman fiziksel anlamda zorluklar yaşadı, sürat anlamında zorluk yaşadı.
E hoje,
Ama bunun da normal olduğunu düşünüyorum.
num jogo amigável, ficou demonstrada a dificuldade que a gente tem de jogadores para aquele setor, tendo
Transfer dönemi başladığı zaman neler yapacağımıza bakacağız. Ama tabii ki kolay değil. Sizin de belirtmiş olduğunuz gibi Bruma ve Lemos kadroda yazılmayan isimler ama onların tekrardan kadroya dahil edilebilmesi için birilerinin gitmesi gerekiyor.
Luan de fora, o Aziz também saiu ao intervalo porque queixou-se também.
Dolayısıyla transfer dönemi geldiğinde ne yapacağımıza bakacağız.
Portanto, o Aziz é um jogador que
Bugün bir hazırlık maçı oynadık ama bugün de gördük ki savunma bölgesinde sayı anlamında sıkıntı yaşayabiliyoruz.
durante a época tem muitas paragens por alguns problemas físicos.
Luan Peres sakat, Serdar Aziz zaman zaman fiziksel problemler yaşayıp takımdan ayrı kalabiliyor.
E portanto não está fácil para tu avançares para um campeonato de querer ser campeão
Dolayısıyla o bölgeyi güçlendirmek tabii ki bizim için iyi olur. Şampiyon olmak için Türkiye Ligi'nde yarışan 5-6 tane takım var.
neste momento na Turquia com cinco equipas, seis equipas tão fortes como o Fenerbahçe.
Fenerbahçe gibi güçlü 5-6 tane takım var. Avrupa Ligi'nde son 16'dayız.
Estás nos oitavos de final da Liga Europa,
Aslında birazcık da başarının bedeli bu. Eğer haftada bir maç yapıyor olsaydık bu kadar sık sakatlık problemi yaşamazdık.
que isso vai-te
Ama belirtmiş olduğum gibi başarının bedeli bu.
o sucesso, espero bem que não, mas o sucesso vai-nos prejudicar, mas isso é o preço do sucesso.
Göreceğiz transfer dönemi açıldığı zaman ne olacak ama defans bölgesinde elimizde daha fazla çözüm olması için orayı iyileştirmemiz gerektiği bir gerçek.
Tu estiveres na Liga Europa, jogavas de semana a semana, isso já